Bugün günlerden 8 Mart Salı, YKS'ye 101 gün, MSÜ'ye ise 18 gün kaldı. Benim bugün programım, yani programda gözüken şeylerden birkaçını saymak istiyorum. Çaptan Türkçe denemesi yapacağım. Analizini yapacağım. Artı çaptan edebiyat sosyal denemesi yapacağım ama şu an yanımda değil. Evet, problemlerden 2 deneme yapacağım. Matematikten EBOB EKOK gelebildiğim yere kadar geleceğim. Sonra TYT Türkçe hız yayınlarından soru çözeceğim. Sos 1 denemesi yapacağım topraktan. Ve bu bilgi sarmalın eski basımı Kamp 3 ve Kamp 2, yani 2021 basımı. Bundan tekrar yapacağım yapamadığım soruları. Ve Kamp 4'e geçeceğim. Kamp 4 yanımda değil. Bugün 9'da Türkçe dersim, sonra AYT matematik dersim ve 14'te sanırım AYT edebiyat dersim var. 15.45'te dersten çıkıyorum. Dersler 75 dakika. 15.45'te dersten çıktığımda ya kütüphaneye giderim ya da kurumun kütüphanesinde çalışabilirim. Evet, bugünlük planım bu kadardı.